Merhaba arkadaşlar, Ali Hoca ile Fizik Saati'ne hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz lambalarla ilgili. Biraz da Kirchhoff da var sorunun içerisinde. İç dirençleri önemsiz özdeş 3 üreteç ve özdeş 4 lamba şekildeki gibi devre kuruluyor. KLMN lambaları için yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır bize soruyor. Evet. Şimdi burada bu yorumları yapmadan önce bir devremizle ilgili biraz konuşalım. Özdeş lambalar olduklarına göre V diyeceğiz bunlar. Şimdi bunlar aynı yönlü çalışıyorlar. Bakın bu bu tarafa doğru, bu da bu tarafa doğru çalıştığına göre oda oda düşünelim. Mesela bu oda için bir denklem yazacağız. Bu oda için bir denklem yazacağız. Gerekirse bu oda için de bir denklem ne yaparız? Yazarız. Şimdi bunları konuştuktan sonra mesela buradan bir akım geldi. İki kola ayrılacak. Mesela buradan diyelim ki A kadar akım geçerse o zaman buradan da geldikten sonra iki kola ayrıldı. Buradan o zaman B kadar akım geçecek. Buradan da C kadar akım geçecek. O zaman buradan ne oldu? B artı C kadar oldu. Demek ki buradan o zaman A artı B artı C gelsin ki evet önce A'ya sonra B artı C devam etsin bu şekilde. Şimdi gelen bakın buradaki akım B, burada gelen akım A birleştiler. A artı B oldular. Burası A artı B oldu. Buradan gelen C akımı da şuradan gelen C akımı da birleşti. Bakın A artı B artı C. Devreyi dolaştık. Tamam. Şimdi o zaman vır diyeceğiz değil mi? Ben Kirchhoff kuralını Ohm kanunu olarak kullanıyorum. Vır. Şimdi gelelim. Birinci odamız için bir üreticimiz var. Voltajımız V. Akım yolunda yazıyorum. Bunlar özdeş oldukları için A çarpı R akım yönünde ilerledikçe bakın. Akım çarpı direnç artı akım yönünde ilerliyorum. Ne oldu? Evet. A artı B çarpı R. A artı B çarpı R. Şimdi ikinci oda için yazalım. Yine burada bakın şöyle ilerlediğimiz zaman bir tane üreteç var. Onun da voltajı V kadar. Efendim ilerleyelim. B çarpı R, B çarpı R, B çarpı R artı mı bakalım ilerliyorum buradan gösterdiğim yolda. Bakıyorum ki benim döndüğüm yolun tersinde. O zaman buraya ne diyeceğim? Artı yazmayacakmışım. Eksi yazacakmışım. A çarpı R. Geldim. Evet, eksi kutba dolandım. Şimdi bu ikisi eşit mi? Eşit. Eşitliyorum o zaman bunları. Ne oldu burası? 2AR. 2AR artı BR. Bu voltaj V idi. Diğer voltajımız da BR eksi AR miydi? Şimdi BR'ler gitti. O zaman ne oldu denklemde? 3AR eşittir sıfırdan. Demek ki R sıfır olamayacağına göre 3 de sıfır olamayacağına göre A eşittir sıfırmış. O zaman bu kısa devre oluyor. Yani devremiz şöyleymiş sayın seyirciler. Şöyle efendim üreteçlerimizin yönleri bu şekildeydi. Kayseri çalışıyormuş. Malatya çalışıyormuş. Ve Niğde çalışıyormuş. Lüleburgaz kısa devre oldu.
Akım geçmediği için. Şimdi o zaman şöyle voltajdan gidelim. Bak 0. Bu tarafa doğru çalışıyor. Şuranın voltajı V olarak düşünürsek. O zaman buranın voltajı ne olacak? Bu da bu tarafa doğru çalıştığı için 2V. Yani şu iki nokta arasında 2V'lik voltaj. O zaman buradan geçen akımlar aynı olacağı için bunlar ne olacaktır? V, V şeklinde voltajı paylaşacaklardır. Şimdi aynı bakın. Şurası Ankara, Balıkesir arası 2V. Bu da Ankara Balıkesir arasında. O zaman bunun voltajı tek bir lamba olduğu için 2V kadardır diyebiliriz. O zaman V bölü R I akımı geçerse bundan da zaten V bölü R'den dolayı I akımı geçecek. O zaman V 2V bölü R'den de ne yapacak? 2I akımı geçecek. Şimdi o zaman parlaklık Niğde büyüktür. Parlaklık Kayseri ve parlaklık Niğde. Malatya. Tamam, bunu yazdık. Yalnız burada dikkat edin. K'nın parlaklığına papatya dersem bunun parlaklığına 4 papatya demem gerekiyor. Çünkü P eşittir R I kare. Ya da şöyle de diyebilirsiniz. V kare bölü R'den de voltajı 4 katında R'leri aynı olmasına rağmen ya akımlardan ya dirençlerden oraya dikkat edelim. Evet, tamam. K lambasından geçen akım L lambasından geçen akımın yarısı kadardır. Evet, doğru. Buna o zaman tamam doğrusun diyoruz. İki ucu arasında gerilimi en büyük olan lamba N'dir? Evet, 2V en büyük o. Diğerleri V, V diye. Üzerinden geçen akım üzerinden en fazla akım geçen lamba L lambasıdır. Zaten sen yanmıyorsun ki, o zaman cevap ortaya çıktı. C şıkkı. Diğerlerine de bakalım. K ve Malatya lambaları eşit parlaklıkta yanar. Evet, voltajlar eşit, akımlar eşit. Doğru. Niğde lambasının parlaklığı M'den fazladır. Zaten onu ne yapmıştık? Söylemiştik. Videolarımın devamı için Fizik Saati'ne abone olup like atmayı unutmayınız. Herkese sağlıklı, mutlu, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın.